Yeni bir videodan hepinize selamlar dostlar. Ee, bu videomuzda sizlere Bitmart'ın N F T airdrop'undan bahsedeceğim. Dostlarım, e, fazla geç kalmadan Bitmart'ta üyeliği olmayan, e, arkadaşlarımız açıklamalar kısmında bırakacağım linkten benim referansımla üyelik gerçekleştirebilirler. Üyelik gerçekleştirdikten sonra K Y C'leri takriben iki dakika sürüyor arkadaşlar. Hemen K Y C yapıyorsunuz dostlar. Ee, bu airdrop'a katıldıktan sonra da bunu yapabilirsiniz. Ee, ne demiş arkadaşlar? Ee, Bitmart N F T airdrop'a katılın demiş. Bedavadan N F T kutusu veriyorlar arkadaşlar. Claim periyodu da ne zamanmış? yirmi üç Mayıs ile altı Haziran arasında arkadaşlar. Yapmamız gereken şey, bizim bir formumuz var. Bu formu dolduracağız arkadaşlar. Ne demiş? Uygun talep süresi yirmi üç Mayıs altı Haziran. Aşağıdaki görevleri tamamlayan ve buradaki formu dolduran kullanıcılar altı Haziran'a kadar adınızla N F T'nizi alabilecek. Adınızı girin, N F T görüntü kullanım kullanım buradan okuyun, testleri bitirin demiş arkadaşlar. Tamam. Ne yapıyoruz? Yalnızca kimlik numarası Bitmart U I D numaramızı buraya giriyoruz. İsmimizi yazıyoruz. Arkadaşlar, ee, testimize geliyor. Hangisini destekleyecek? Ethereum'u destekleyecek. Binance B N B akıllı zincirini destekleyecek. Binance akıllı zincirini. Ee, çokgeni, yani çokgen dediğim, özür dilerim, hemen şuradan algılanan dili Polygon ağını destekleyecek. Ee, burada E R C yirmi şey yedi yüz yirmi bir Etherscan'da görünecek mi? Evet, görünecek arkadaşlar. True'yu seçiyoruz. What are the fees of the BitMart N F T Marketplace? Ee, BitMart N F T Marketplace'te diyor gaz ücreti, e, yani buradaki hangisi ödenecek diyor. E, gaz ücreti ödeme sistemiyle yapılacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bu formu da sizlerin gözünüzün önünde doldurduğum son kez kontrolümü gerçekleştiriyorum. Gönder diyorum dostlarım. İlerlemeniz geri yüklendi diyor. Bir daha göndereyim. Neden? Tamam. Yanıtınız kaydedildi diyor arkadaşlar. Formu doldurmanız yeterli. Cevapları gösterdim zaten. Ee, o cevapları girerseniz formu doldurursunuz. Ondan sonra giderseniz K Y C'niz için kimlik ön ve arka yüzünün fotoğraflarını yüklersiniz arkadaşlar. K Y C'niz olmuştur.
E, bu saatten sonra sadece claim süreci var. Claim sürecinde dostlar bu tarz e, airdropların bilgilerini almak istiyorsanız e, Telegram grubumuz var. Sohbet grubumuz değil. E, airdrop Telegram grubumuz mevcut. Oraya gelerek e, kimseyi rahatsız etmiyoruz biz zaten. E, sadece her e, airdrop linkinin altında yorum kısmı var. Soru gelirse oraya yazıyorlar. Sohbet grubu değil orası dostlarım. Çok bildirim geleceğini düşeceğini zannetmiyorum. Hatta günde en fazla on tane bildirim düşer. Fakat girmiş olduğumuz tüm airdropların ilerleyiş süreçlerinden bilgi veriyoruz. Açılış zamanlarından, satılış zamanlarından her şeye bilgi veriyoruz. Daha olumlu Ponzi'lerden uzak duruyoruz dostlarım. Daha olumlu airdroplara katılıyoruz. Tercihlerinizi bu yönde yapmanızı öneriyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrimdir. Sizlere de saygım sonsuz. Fakat şu an piyasada haddinden fazla Ponzi sistemler var. Allah yardımcımız olsun bu piyasada en azından airdrop kovalayıp az da olsa ileriye zaman, ileri zamanlar için, ileriki dönemler için kendimize bir birikim sağlıyoruz dostlar. Amacımız buradaki N F T'nin üç dolar beş dolar etmesi değil. Amacımız girmiş olduğumuz airdroplarda on dolar beş dolar kazanmak değil. O tokenlerden toplamak arkadaşlar. Yani siz, ben şöyle söyleyeyim, uzun zamandır piyasanın içindeyim. <clears throat> Airdroplara hakimim. Piyasa grafik analizlerine hakimim. Fakat bu konulara hiçbir zaman değinmiyorum. Çünkü piyasa çok ters köşe yapabiliyor dostlar. Kolay değil. Herkesin ağzı var. Herkes bir bilgi paylaşabiliyor. Fakat ben hep şunu söylüyorum. Bugün katıldığınız on dolarlık airdrop yarın üç yüz dolar olabiliyor. Bunları yaşadık. En basit örnekleri Lynk, L Y N K. Yani arkadaşlar sekiz referansla üç yüz dört yüz dolar para aldık on referansla. Yapamayacak bir şeyiniz yok. Birkaç eş dost arkadaşa rica ettiğinizde, telefonunu eline alıp yaptığınızda hepsi toplasanız yani bir buçuk dakika sürüyor. Lynk airdrop'u da gerçekten bir buçuk dakika sürmüştü. Ee, yaklaşık iki ay bekledik. iki ay sonra dediler ki açıldı. Ee, Uniswap'ta satış hazır. Girdik. Gerçekten de kırk dolar fee ücreti toplam, e, cüzdandan cüzdana aktar, e, oradan Uniswap'tan approve yap derken kırk dolarımız Ethereum ağında olduğu için gitti. Fakat iki yüz altmış dolar üstünde bir para geldi arkadaşlar. Hatta bunun için ortak havuz da topladık. Uzatmayayım. Yani arkadaşlar bizler e, cüzdan airdropları, borsa airdroplarına katılıyoruz. Şunu unutmayın.
Airdrop havadan gelen bir şeydir. Ee, bizim elimizde değildir. Ee, biz sadece üstümüze düşeni yaparız. Ee, katılım sağlarız. Umarım her katıldığımız olumlu sonuçlanır. Ama bu piyasada maalesef yüzde altmış olumsuz sonuçlanıyor. Ki piyasa e, böyle sıkıntılı bir dönemdeyken maalesef airdroplar çok kalitesiz ve çok aza düşüyor. Onun için doğru olanı bulmaya çalışıyoruz. Ee, sağ olsun diğer YouTuber arkadaşlar, Telegram'daki e, dostlarımız yardımcı oluyor. Hemen birbirimizle paslaşıyoruz. <clears throat> Sizlere yetiştirmeye çalışıyoruz dostlar. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Ee, videoyu beğendiyseniz, beğenmediyseniz de dostlar, e, emeğin karşılığı için e, bir abone, bir like atarsanız sevinirim. Bizler de bir yere gelebilmek için, e, topluluğa hizmet edebilmek için e, mücadele ediyoruz. Benim paylaşacağım çoğu airdroplar zaten e, referans ücreti olmayan airdroplar. Bunları zamanla göreceksiniz. Hani biz kazanalım diye sürekli uğraşmıyoruz. Önümüze ne çıkarsa insanlara hemen bilgi vererek e, airdroplara yönlendirmeye çalışıyoruz. E, fakat e, bizi üst sıralara taşımanız için abone ve like e, bizim için önemli. Bu da sizlerden e, gelmesi gerekiyor. Uzatmadan son söz. Lütfen abone ve like tuşuna basın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bol kazançlar olsun. Sağlıcakla kalın.